Arka çapraz bağ, dizin ortasının biraz daha arka kısmında bulunan, ön çapraz bağ ile birlikte dizin sağlamlığını, dengesini sağlayan en önemli yapılardan bir tanesidir. Bacağın üst ve alt yani uyluk ve kaval kemiklerini birbirine bağlar ve dengesini sağlar. Yani dizin boşa gelmesine engel olan en önemli yapılardan biridir. Arka çapraz bağ çok sağlam bir yapıdır. Onun için kopması daha az sıklıkla görülür. Onun için arka çapraz bağ yaralanması olabilmesi için ciddi yüksek bir enerji oluşması gereklidir. Spor yaralanmalarında direkt darbeyle kopabildiği gibi daha sıklıkla trafik kazaları ya da yüksekten düşme gibi yüksek enerjili yaralanmalar sonucunda arka çapraz bağ yaralanmalarını görmekteyiz.